Değerli kardeşlerim, yirmi dokuzuncu ayet bize ne anlatıyor? Çok büyük mana taşıyor. İnanın o kadar bir simetrik nokta ki burası. Bu ayeti sık sık okuyalım, manasını okuyalım. Arapçasını demiyorum. Arapçada okuyun ama anlayarak okuyalım. Buradaki mana nedir? Yani bize söylenen nedir? Birçok insan ahirette amel defterinde hayır yaptığını, doğru işler yaptığını, işte ibadet yaptığını, haca gittiğini, takva sahibi olduğunu ya da çok büyük hayırlı ve doğru işler yaptığını düşünür ve amel defterime epey bir şeyler doldurdum der. Kendisinin de Müslüman ya da mümin olduğunu zanneder. Hayır. İnanın zarar verdiğimiz bir insana, herhangi bir insana kötülük ettiğimiz, zarar verdiğimiz ya da hakkını gasp ettiğimiz ya da herhangi bir incittiğimiz, kırdığımız kötü bir durumlarda zarar verdiğimiz, zarar vermek demek bütün manaları taşıyor. Üzdüğümüz, iftira ettiğimiz, arkasından dedikodu ettiğimiz vesaire. Bütün zarar manasıdır bunlar. Hakkını el, el uzattığımız zaman vesaire vesaire. Bunların tamamından birini yaptığımız zaman ya da birkaçını yaptığımız zaman, birine zarar verdiğimiz zaman, gıyabi ya da yüzüne, bedensel ya da metafizik, fizik ya da ruhani olarak zarar verdiğimizde biz amel defterimizde ibadetlerimiz var zannederiz. Bakın dikkat edelim. Amel defterimize yazılıyor ya, hani herkes biliyor, herkes söylüyor. Bilhassa hocalar bağırıp çağırıyor. İbadetlerimiz, hac, zekat, hayır, hasenat, doğru işler, hizmetler, işte cihatlar, hicretler vesaire. Bütün takva, fetva, insanlara faydalı olmak, insanlara doğru yolu göstermek, doğruya götürmek vesaire. Ama bir ya da birkaç zarar verdiğimiz zaman amel defterimizin tamamındaki doğru işleri, ibadetleri zarar verdiğimiz, doğrudan ya da dolaylı yoldan zarar verdiğimiz insana hediye etmiş oluruz. Bizim amellerimizi, doğru amellerimizi, güzel amellerimizi, ibadet, namaz, oruç, hac, zekat, her ne varsa, hayır, hasenat, doğru işlerin tamamı insanlara hizmet etmemiz, o zarar verdiğimiz insanın amel defterine hediye etmiş oluruz. Ahirette amel defterimizi açarız.
Açarız ki hiçbir şey yok. Hatta o amellerini unutmayan adam, Ya Rabbi benim o kadar amelim vardı ki. Değerli kardeşlerim bak ayet yirmi dokuzuncu ayet. Aslında şu yirmi dokuzuncu ayeti imanın şartı diyorsunuz ya, imanın şartı. İmanın şartının kitaplara inandım dedikten sonra bu yirmi dokuzuncu ayet imanın, hani imanın şartı kaç? üç, beş, altı, sekiz diyorsunuz ya. İşte bunu da onların içine koyman lazım. Koymazsan şeytan yoluyla amellerinin tamamını zarar verdiğin insana hediye etmiş olursun. Benim amellerim ne oldu dersin ahirette. Orada hemen gösterirler işte hediye ettiğin, zarar verdiğin insanın amel defterini. Senin amellerinin tamamı ya da bir miktarı bu zarar verdiğin insanın amel defterine hediye etmiş oldu. Zarar verdi. Dünyadayken hakkını gasp etti. Şunu yaptı, bunu yaptı. Peki bir de bunu alışkanlık haline getirirsek amellerimizin tamamını birilerine hediye etmiş oluruz. Orada sıfır amelle karşılaşırız. Bu bir. İyi amellerin zarar verdiğimiz insana geçmesi. Yetmez. Zarar verdiğimiz amelin yetmedi. Öyle ya, başkalarına hediye edecek bir amelin yetmedi. O insanın amelindeki yanlış, günah olan şeyleri de o adamın amel defterinden çıkarıp senin amel defterine hediye ederler. Sen bakarsın ki amel defterinde hiç doğru bir şey yok. Bir de yanlış şey çok. Şimdi burayı anlayabiliyor muyuz? yirmi dokuzuncu ayeti imanın şartının içine yazın. Adam hala kitap yazmaya çalışıyor. Ayet okumadan kitap yazmaya çalışıyor. Kitabı neyle yazıyorsun evlat? İşte kitap yazacağın ayet, işte işte. Kitap yazacağın ayet, zarar verdiğin insan iyi amellerini senden alır, isteyerek ya da istemeyerek. Ve yetmez, kötü amellerini de sana hediye eder. İyi amellerini senden alır, amel defterine geçirir. Kötü amellerini de senin defterine, kayıtına geçirir. Bu neyi gösteriyor? Samimi ahiret inancı. Kalbe düşen, dilde demiyorum. Dilde demiyorum. Bak bütün namaz, oruç, hac, zekat hepsi gitti. Takva, fetva gitti. Şeriat, tarikat, hakikat, marifet, edep gitti. Hepsi gitti, adamın amel defterine gitti. Ama yetmez, onun amel defterindekiler de yani olumsuz günahları, yanlışları vardır mutlaka. Senin amel defterine geldi, girdi. O adam da der ki benim bu kadar kötülüğüm, günahım vardı. Ne oldu bunlar filan. Bunlar ne oldu? İşte Allah'ın adaletini görüyor muyuz?
Allah'ın adaleti deyince ne anlıyoruz? Neler anlamamız gerekiyor? Değerli kardeşlerim. O zaman ona da derler ki sana bu zarar veren adam senin günahlarını aldı, amel defterine hediye olarak vermiş oldun. Senin hiç günahın ya da bir miktar ya da şu günahların kalmadı. Ölçüsü meleklere ait. Allah'ın irade ettiği şekilde dizinilmemesi, şu günaha şu, şu günaha şu, şu günaha şu. Hani nasıl para verip alıyoruz ya, on lira verdik bir kilo bir şey alacağız, yirmi lira verdik beş kilo alacağız, otuz lira verdik on kilo alacağız. Aynen bunun gibi bir şey. Değerli kardeşlerim, şimdi iman etmemizin gereği ne olmalı? Ne olmalı? Ahiret sancısını taşıyan insan kimseye zarar veremez. Veremez. Verirse ne olacağını biliyor. yirmi dokuzuncu ayeti anlamış oluyor. Ama adam kitaplar yazıyor. Ya hiçbir kitap yazmana gerek yok. Şu yirmi dokuzuncu ayeti yaz, Müslümanlara öğret yeter. Müslümanlar iman etsinler hiç olmaz. İman etsin. Ya eyvah! Ben yıllardan beri başımı secdeden kaldırmadım. Kaldırmadım. Amellerim zayi mi oldu, komşuma zarar verdim? Ya da bir Adem kardeşime zarar verdim. Ya da bir fitne çıkardım. Bir de toplumda önder olup da fitne çıkarmak, yani terbiye ediyorum derken fitne çıkarmak, adam öldürmek, insan öldürmenin ya da peygamberleri kıskanmanın bencillik manasının şeytan, bencillik ne demekti? Bir, bir önceki ayette anlattık. Ben şeytana teslim oldum demek oluyor. Bencillik. Ben, ben, ben diyen adam Allah diyemez bir defa. Dediğine de inanmayın. Kendiniz de ben diyorsanız kendinizi test edin. Kendilerimizi test edelim. Ben diyorsak inanmış sayılmayız, Allah diyemeyiz. Diyor gibi görünürüz. Dilimizle deriz. Ama Allah derken şeytana teslim olmuşuz. Neden? Bu iki üç ayetin tabanında yatan asıl mana bencilliktir. Sebep budur. O zaman ne yapacağız? Bencillikten kurtulacağız. Birçok insan, birçok insan bir de başkalarına hep bencil olma filandır. Kendi bencilliği tavan yapar. Üstünü sahtekar tevazuyla süsler. Değerli kardeşlerim, bizi biz değil başkaları, bize biz değil başkaları iyi demeli. Bize biz değil Allah iyi demeli. Bize biz değil, kendimizi süslemek değil, Allah bizi süslemeli. Allah bize iyi demeli. Nasıl iyi olur? Bencillikten kurtarıp Allah'a teslim olduğumuz zaman. Bencillikte ne yapıyormuşuk? Şeytana teslim oluyormuşuk. Şeytana teslim bayrağını çekmek, ben sana teslim oldum demek, tüm hayatımızın her sayfası berbat olmuş demektir.
Bir diğer taraftan bencilliği bıraktığımız zaman Allah'a teslim olmuş. Resulüne, Nebisine, peygamberine teslim olmuş oluruz. Tercih insanın kendi gayesini düzeltmeye matuftur. Tamamen getirisi, götürüsü, olumlu tarafı, olumsuz tarafı insanın kendisine aittir.